Herkese merhabalar. Kanalım Burcu Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sizler için müthiş bir lezzetle geldim arkadaşlar. Milföyden pide yapacağız hep birlikte. Ben bu tarifimi özellikle ansızın gelen misafirlerim için tercih ediyorum. 5 dakikada yapıp fırına atıyorum arkadaşlar. Sizler de hazırsanız tarifime başlıyorum. Sizlere malzeme listemden bahsedecek olursak 6 adet milföy kullandım. İç malzemesi olarak da sucuk, domates, biber ve kaşar peyniri kullanmayı tercih ettim. İç malzemesini istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii tamamen kendi zevkinize bağlı diyebilirim. Milföylerimi tezgahımın üzerine sermiştim. Oda sıcaklığına geldi. Oklavayla çok küçük açıyorum. Hemen şeklini veriyorum. Pide şekli veriyoruz arkadaşlar. Ortasını çatallıyorum çünkü hamurumuz çok kabaracağı için üzerindeki malzemeleri atma olasılığı olduğu için kötü bir görüntü oluyor. Bu yüzden ortasını çatallarsanız malzemeleriniz üzerinde sabit bir şekilde kalmış olur. İnanın ki çok pratik bir lezzet. Herkesin yapmasını da tavsiye ederim. Bir kere deneseniz zaten sürekli yapacağınız bir lezzet olduğuna eminim. Burada sizden küçük bir ricam var. Lütfen tarifimi beğenirseniz nokta dahi olsa yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen.
Sıkılmamanız açısından videomu biraz kısa tuttum arkadaşlar. Diğer malzemeleri de aynı şekilde yerleştirip tepsime alıyorum. Bütün milföylerimizi aynı aşamadan geçiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra 180 derece önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz milföylerimizi. Kalan domates biberimizi de diğer milföylerin üzerine doğru yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi yanlarına yumurta sarısı sürüyoruz. Bir tane yumurtanın sarısını kenarlarına sürüyoruz arkadaşlar.
Az önce de söylediğim gibi 180 derece fırında, önceden ısıtılmış bir fırında 20-25 dakika kontrollü pişiriyoruz. Tam olarak dakika veremiyorum arkadaşlar. Herkesin fırınındaki oranlar farklı olduğu için ısıtma dereceleri, alt üst ayarları farklıdır. O yüzden kontrollü bir şekilde kenarları kızarana kadar zaten hemen anlarsınız. Bu şekilde pişiriyoruz. Milföylerim, misafirlerim ve çocuklarım için hazır. Çocuklarım da inanın ki bu lezzeti çok seviyorlar. İnşallah tarifim hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.